Arkadaşlar bugün sizlerle İgla beş izliyoruz.
Allah kahretsin, ne oluyor?
Alvaro Morata'nın uçağı geliyor.
Ve benim niye hiç bunlardan haberim yok?
Geliyor.
Lan. Oğlum uçağın sinyali mi kesildi, bende mi sorun var?
Ben de bir bakayım lan. Uçağın sinyali kesilmiş de olabilir. Ölmüş de olabilir. Ben de bir izleyeceğim. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar uçak yok. Gerçek gerçek uçak yok arkadaşlar. Arkadaşlar uçak yok. Bildiğimiz. Şu an E yok arkadaşlar burada. Sıkıntı yok.
Oğlum niye uçak gözükmüyor?
Bende var ya zaman. Bende var.
Tıklıyorum kabul etmiyor şu an.
Abi. Ben görüyorum.
Dur bakayım.
Şuradan gidiyor. Bildiğimiz. Yani bir şeyde ay yanlış yere gittim. Şu an bu olduğunu eminiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Hangi takımlısınız bu arada? Yorumlara yazın. Canlı yayını açamadım. Şöyle bir takım var ya karşınızda mesela. Düşünsene. <clears throat> üç tane santrofor. dört hatta. Ahmet Kutucu, Osimhen, Alvaro Morata, Icardi. Şöyle bir takım var karşınızda. Yan sağda Barış, solda Yunus veya solda Barış, sağda Yunus. Orta saha Torreira, Sara, Mertens. Stoper Abdülkerim, Davinson. Bek, sağ bek Kaan, sol bek Jakobs. Böyle bir takım var. Kalede Muslera. Abi yanlış yere gidiyor şu anda. Uçak. Uçak yanlış yere gidiyor arkadaşlar. Uçak döndü. Arkadaşlar uçak inişe geçti. Uçak inişe geçti. İndi.
İndi arkadaşlar uçak.
Lan işte.
İndi.
Bu ne ya? Bu F L M sıfır üç. Lan Morata'nın önünde giden arabayı bile bin beş yüz kişi izliyor. Dünyanın en çok izlenen üçüncü havayolu aygıtı Morata'nın önünde giden araba. Morata'nın önünde giden araba bin altı yüz kişi izliyor. Oğlum bak yanlış bir hareket yapması ağzına sıçarlar şoför abi. Affedersin ama sen ağzına ederler.
Şunu kaç? Arkadaşlar şunu bile bin dört kişi izle yani. Ne alaka? Biz bunu izliyoruz. Alvaro Morata bunun içinde. Evet. Yanlış duymadınız. Bunu bunu bile bin yedi yüz yirmi sekiz kişi izliyor arkadaşlar. Bunu kaç kişi? yirmi iki bin beş yüz yetmiş altı kişi izliyor Alvaro Morata'nın uçağını. Türk Hava Yolları Havacılığı Akademisi'ne geliyor. Evet geliyor. Alvaro Morata geliyor. <laughs> Morata geliyor. Morata geldi. <laughs> Ama Alvaro Morata ben daha çok Osimhen'e gol attıracak veya kendisi atacak diye düşünüyorum. <coughs> Birazcık Igla'ya dönelim.
Çok dikkat. Arkadaşlar Galatasaray canlı yayında değil. Arkadaşlar. Galatasaray canlı yayında değil.
Premier vardır belki biraz sonra başlayacak.
Hayır hayır hayır. Canlı yayında değil. Ee...
Kanka zoom atmana gerek yok. Hafif geriden, çok sallamadan çeksen yeter. Evet, muhabirimiz beni duyuyor musun şu an? Ortam yanıyor, ortam yanıyor.
Geliyor.
Uhu! Emine kesene bereket olsun. Bugün T L ile şov geliyor, şov. Evet, ee, muhabirimiz, muhabirimiz. Beni duyuyor musun şu anda?
Arkadaşlar şu an
Ee, zoom, dur tamam yazayım ben sana.
Alvaro Morata geldim. Ra ra ra.
İndi. Şu an indi arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an inmiş durumda. Şu an inmiş. Birazcık daha şey dönelim. Evet, şu an uçak hareket etmiyor. Geldi. Geldi arkadaşlar. İçiniz rahat olabilir Galatasaraylılar. Geldi. Arkadaşlar burada birazcık şey.
Kuruluş ödemeyi reddetti. Süper. Dün yine çok fazla yolladığım için.
Şu an yedi bin kişi izliyor. yedi bin kişi izliyor.
Yok kanka yok. Yanak fırla.
yedi bin. Tamam gel senle yapalım ya. <laughs>
Kanka yanak fırla, ben ne yapayım? İbne bak hele kadar uğraşıyorum, bu da gülme.
Burası göstermiyor.
Seninle yapalım, seninle.
Efendim?
Burada da biraz şey kötü ya.
Kapı burası arkadaşlar. Bu önümüzde görülen şu araç var ya, bu araca binecek birazdan.
Don. Evet arkadaşlar, bu araç Morata'nın aracı. Şu an gösterdim.
Söylenen o yönde ya da diğer siyah araca binecek. Dur geniş açı alalım. Kalite anlık olarak değişiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Biz şuradan bir daha bakalım. Şu an hareket etmiyor arkadaşlar. Etmiş. Bayağı daha gitmiş.
Videodayım. Yavaş yavaş hareket ediyor yine arkadaşlar. Bunu hala bin dört yüz elli iki kişi izliyor. Alvaro Morata'nın uçağını dokuz bin iki yüz seksen dört kişi izliyor. Biz tekrar futbol arenaya dönelim. Evet. Bulanık gözüküyor olabilir arkadaşlar. Bir dakika. Ben şunu şöyle bir yaptım. Şimdi tekrar girdim YouTube'a. Bu arena burada çıktı zaten. Yine aynı arkadaşlar. Benim yapacak bir şeyim yok ama yine aynı.
dokuz yüz doksan iki doğumlu Milan'da forvet olarak görev yapıyor.
Heh. Evet arkadaşlar. Uçaktan indi.
Dünyaca ünlü forvetlerden biri Alvaro Morata. Neredeyse kazanmadığı kupa yok.
Biraz
Gerçekten çok önemli bir futbol ismi, markası. İspanyol oyuncu.
Ay yanlışa girdik. Özür dilerim arkadaşlar.
Sonra beş maç yapacak yani. O zaman ne yapayım böyle yapayım.
Yani
Böyle mi? Bu bu. Ne yapayım böylesini yani.
yanlış oldu.
İspanyol oyuncu Euro iki bin yirmi dört şampiyonluğunu da İspanya'yla kutladı.
Evet.
Ve
Morata iniyor.
Abi yapma ya Galatasaray.
Heyecanlı.
Yapma ya.
çok önemli başarılara imza attı. Futbolculuk kariyerinde otuz iki yaşındaki yıldız forvet.
Hadi hadi. Çık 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 çık
Milli takım kariyeri de
Evet,
çık çık
İspanya milli takımının
izledim bile
çık çık
alt yaş kategorilerinde
Beşiktaş'tım.
çık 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 çık.
başladı. on yedi yaşla birlikte
Evet, çıkıyor.
Hadi artık açıl, kapı açıl.
U on sekiz, U on dokuz, U yirmi bir ve tabii son olarak da İspanya
Açıl.
Oo.
milli takımıyla tam seksen dört mücadeleye çıktı.
Alvaro Morata. Haydi çıkıyor.
otuz yedi gol attı A milli takım kariyerinde İspanya'yla.
Çıkıyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Önemli bir isim.
Çıkıyor. Morata çıkıyor.
Heyecanla kapının açılmasını bekliyoruz. Henüz kaptan kapıyı açmadı.
Hadi aç artık şu kapıyı kaptan kaptan aç şu kapıyı.
Tabii içeride bazı hazırlıklar var haliyle.
Nasıl bir hazırlık?
Onları bekliyoruz.
Onları
Biz de bu anları canlı bu anları canlı yayında paylaşıyoruz sizlerle.
nasıl yani?
Açılıyor.
Kariyerine La Liga'da Real Madrid'de başladı. Evet, kapı
Açılıyor.
Geliyor geliyor geliyor.
sevgili seyirciler.
Ve
Kaptanlarımız inecek, ardından Morata'yı Göreceğiz.
Morata.
Heyecanla bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz
Ve
Evet.
kaptanlarımıza Morata'yı bize getirdiği için.
Ve Alvaro.
abi ne oluyor? Niye gelmiyorlar?
Evet, kulübümüzden de temsilcilerimiz şimdi içeri geçtiler.
Morata gelmiyor yalnız.
Onlar da az sonra Morata ile birlikte inecekler ve hemen arkamızda araç var, onu bekliyor, ona binecekler ve ardından terminal binasına geçeceğiz.
Abicim ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bir pasaport kontrolü olacak.
Morata inmiyor.
Pasaport kontrolü sonrasında dışarıda bekleyen Galatasaray taraftarıyla buluşacaklar ve
Sağdaki ekrana bir bakar mısınız? Geliyor Morata.
o coşkuyu yaşayacak.
Sol ekran sadece. Morata geliyor. Canlı canlı izliyoruz. Morata geliyor arkadaşlar.
Ve
Ve Morata
Artık Morata'yı bekliyoruz sevgili seyirciler.
ve
hala gelmiyor.
Büyük bir heyecanla o anları sizlerle
ve ve hadi.
Ve Morata
paylaşmak için.
Hadi.
hala gelmiyor.
Kariyerine La Liga'da Real Madrid'de başladı Morata.
Hadi.
iki bin on yılının sonlarında takımla ilk maçına çıktı.
Babacım ne yapıyorsun? Gel ya.
Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu kazandı.
Harbiden gelmiyor artık.
Sonrasında Juventus'a transfer oldu.
Evet.
Gerçekten çok önemli bir kariyere sahip sevgili
Ve
Vay yenge önceden indi be.
seyirciler.
ve Morata
Alvaro Morata İstanbul'a yaklaşıyor.
Morata
İspanyol Yıldız
Alvaro
Galatasaray'a geldi.
canlı yayında sevgili seyirciler.
Morata.
Kendisine hoş geldin diyoruz.
Hoş geldin.
Alvaro Morata
Şimdi minibüse geçecek.
Welcome to İstanbul.
Sayın Abdullah Kavukçu da bizimle birlikte. O da geliyor. Tabii Gardi de bizimle birlikte.
Vay be.
Şimdi oyuncuyu terminal binasına doğru
Harbiden indi. Galatasaray indirdi arkadaşlar.
geçeceğiz sevgili seyirciler.
Morata şu an İstanbul'a ayak basmış durumda.
Morata canlı yayında az sonra Galatasaray taraftarıyla da buluşacak. Birazdan canlı yayınımız devam ediyor.
Morata.
Keyifli, yüzü gülüyor.
Bir şey soracağım. Bak ben bunu şimdi yeni fark ettim. Burada devam ederken. Ee, yani mesela Galatasaray'ın bu yayını katılı özel yapması bence çok mantıksız. Yani mesela bazı şeyleri katılı özel yaparsın da hani. Bu mesela bunu bütün Galatasaray taraftarı olan izlemesi gerekiyor abi bu, bu, bu yayını. Para vermek zorunda olmaması lazım yani bunu izlemesi için.
Alvaro Morata sevgili seyirciler.
Ha.
Bu anları da canlı olarak paylaşmaya devam ediyoruz sizlerle.
Ekranlarda
İspanyol Yıldız keyfi yerinde, yüzü gülüyor.
golcü yıldız, İspanya'nın golcüsü ekranlara geldi.
Tabii taraftarımız da dışarıda onu bekliyor heyecanla. Az sonra buluşacaklar.
Neyse, araba şu anda çıkmış durumda.
Şu anda terminal binasına geldik.
O kadar ünlü ki.
Şimdi içeri geçeceğiz sevgili seyirciler.
Bak yürümüyor bile terminal odasına.
Morata
Yengemiz yine önceden iniyor.
Geliyor.
minibüsten iniyor.
Ebo iyi olmuş kanalım, teşekkür ederim.
Ve indi.
Evet, basın mensupları da dışarıda onu bekliyordu.
Türkiye'ye ayaklarını bastı. Evet.
Şimdi özel alandayız. Az sonra pasaport kontrolü yapacak kısa bir bekleyişimiz olacak burada. Biraz dinlenecek.
Sonra da
Kontroller yapıldıktan sonra da havalimanından çıkacağız sevgili seyirciler.
Abi çocukları nerede? Anneannesine bırakmışlar. Ne bileyim lan ben nerede? Sorulan soruya bak ya. Abicim yani bu nasıl bir soru şimdi? Tamam arkadaşlar merak ediyor olabilirsiniz de ben bu sorunun cevabını nereden bileyim yani?
Kariyeri Real Madrid'de başladı.
<laughs> Yani ben nereden bileyim bu sorunun cevabını?
Sonrasında kariyeri var.
evet.
Chelsea kariyeri var. Atletico Madrid yine kariyeri var.
Real Madrid'le ve Milan'la da kariyeri var.
Gerçekten ve Milan kariyeri yine söz konusu sevgili seyirciler.
Şimdi Galatasaray.
Evet, pasaport kontrolü gerçekleştirilecek Alvaro Morata'nın sevgili seyirciler.
İlk üçlüyü merak ediyorum.
Evet, pasaportları
Şimdi söyleyeyim de futbolcu neyin pasaportunu inceliyorsun ki?
Morata buraya, üçlü çektir tayfaya.
tabii gelenek olduğu üzere ilk duygularını alacağız.
Morata buraya, üçlü çektir tayfaya.
İspanyol
Ha, ben dondum ya.
oyuncunun e, hoş geldiği İstanbul'a, Galatasaray'a.
Galatasaray.
Ben ilk duygularını merak ediyorum. Neler hissediyor şu anda?
Primeros sentimientos al llegar.
Bekle.
I'm really happy, really. Eh, estoy muy contento, muy feliz. Lo primero de todo, me gustaría dar las gracias al presidente, al presidente Abdullah, por es la, una de las pocas veces en mi carrera que han venido a Milán, han
Ee, gerçekten çok mutluyum. Ülkenin en büyük ikinci takımındayım. Yani gönül isterdi ki Beşiktaş'ta olayım ama sağlık olsun, bu da fena değil diyor.
Cada George Gardi también, eh, me
George Gardi ayarladı, ben de geldim dedi.
que han trabajado todos muy duro para que yo esté aquí y, y estoy muy feliz, muy orgulloso y, y bueno, la única razón por la que he
Geldim.
Hayırlı uğurlu olsun diyor.
venido a jugar en Turquía es por el Galatasaray, así que no veo, no puedo esperar para, para luchar con la camiseta del Galatasaray, para, para intentar que, que todos los aficionados se sientan orgullosos y, y tengo muchas ganas de, de darlo todo.
İyi ki buraya geldim. Çok mutluyum diyor. Türkiye'nin en iyi takımındayım.
Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum. Ee, buraya gelmem için çok büyük çabalar harcandı. Ee, ilk defa beni gelip Milano'ya kadar e, karşılamaya gelip e, getirdiler. E, Başkana Abdullah Bey'e, George Gardi'ye çok teşekkür ederim. E, bu e, çok zor bir aslında transfer sürecini e, bitirdikleri için. E, ben gurur duyuyorum buraya geldiğim için. Türkiye'ye gelebilmemin tek e, sebebi Galatasaray olabilirdi zaten.
Evet.
E, o yüzden buradayım ve e, formamı giyip taraftarlara e, gururlu anlar yaşatmak için de sabırsızlanıyorum. Her şeyimi vermek için geldim buraya. Çok mutluyum.
O zaman taraftar demiş ya, belki sesleri duyabiliyordur. Dışarıda bekliyor yüzlerce, binlerce Galatasaray taraftarı. Ne söylemek ister onun için?
Aficionados esperando a recibirte. ¿Qué decís?
Bueno, he tenido la suerte de, de jugar en, en esta ciudad, en el estadio Galatasaray, y realmente cómo son sus aficionados.
Yani evet, duyduğuma göre taraftarlar inanılmazmış. Ama çarşının daha iyi olduğunu duydum diyor.
Me han hecho sentir, sentir querido desde antes de, de llegar ya y, y lo único que puedo decirles es que, que tengo muchísimas ganas de, de jugar con esta camiseta, de ir al estadio y, y que seguro que, que estarán orgullosos porque lo voy a dar todo.
<laughs> Tamam özür dilerim adam. Şaka vallahi şaka. Şaka.
E, Zaten daha önce de İstanbul'a gelip e, stadımızda e, oynama fırsatı bulmuştum. O yüzden taraftarımızın nasıl e, bir taraftar olduğunun e, bilincindeyim ve buraya gelmeden önce, daha buraya varmadan bana sevgilerini göstermeye başladılar. O yüzden e, sabırsızlanıyorum e, onların karşısında oynamak ve onlara başarılar yaşatmak için.
Thank you very much. Thank you. Thank you. Evet, ilk duygularını da aldık Alvaro Morata'nın sevgili seyirciler.
Evet. Böyle paylaştı. Alvaro Morata.
Şimdi dediğimiz gibi pasaport kontrolü gerçekleştiriliyor ve ardından taraftarımızla
Gel.
Yengeyi de ilk İstanbul'da öptüğü an saat on dört elli altıda gerçekleşti.
buluşacak. Dışarıda bekleyen müthiş bir, e, o da kendisi de heyecanlı. Zaten söylediği gibi Real Madrid'le üç iki yendiğimiz ve gerçekten Real Madrid'in acaba tur gidiyor mu diye düşündüğü o maç, e, o, o gün kadrodaydı.
Bir, iki, üç oldu arkadaşlar saat. Daha yeni.
Alvaro Morata sevgili seyirciler, onu da belirtmiş olalım.
Burada.
Onun için Ali Sami Yen'in, yani Rams Park'ın atmosferini çok net olarak da biliyor.
Yeni atkıları aldı. Alvaro Morata.
İşte Galatasaray atkısı, evet. Fotoğrafı da çekiliyor.
Galatasaray.
Kendisi gerçekten çok düzgün bir şekilde
Abicim donuyor ya. Donmasa çok güzel olacak. Ne oldu? Bir dakika. YouTube'dan çık geri yapalım. Değişik gitti. YouTube gitti.
seyirciler. Bunu da belirtmiş olalım sizlere.
Bak taraftarın sesini duydunuz mu?
Çok az kaldı. Bir iki dakikaya dışarıda bekleyen taraftarımızla, o coşkulu taraftarla buluşacak.
Taraftarın sesini duyuyor musunuz?
Canlı yayınımız tüm hızıyla devam ediyor sevgili seyirciler. Haliyle pasaport kontrolünde artık sadece birkaç dakika kaldı. Ee, Türkiye'ye resmen giriş yaptı Morata.
Geliyor. Alemin kralı geliyor.
Ee, biz de yavaş yavaş dışarı çıkacağız.
Evet.
Bunu da belirtmiş olalım sizlere. Tabii basın mensupları da dışarıda bekliyor. Evet, Morata geliyor sevgili
Aha.
Morata da geliyor.
seyirciler.
Şimdi dışarıya çıkıyor.
Sağ tarafa doğru ya da sol tarafa geçelim. Evet sevgili seyirciler.
Morata Morata.
Taraftarla ilk buluşma.
Morata geldi.
Morata. İşte Galatasaray taraftarıyla buluşuyor Morata.
Morata.
Vay be.
Galatasaray'da Alvaro Morata.
Vay be.
Morata Galatasaray'da. Ultra Aslan.
Evet, Alvaro Morata'ya büyük bir coşku var sevgili seyirciler.
Bak.
Üçlü çektirecekler her zaman olduğu gibi.
Nasıl bir şey beste o ya?
Üçlü için hazır taraftar.
Lan sesi kısmayın.
Oh,
¿Qué puedes decir a la hincha de Galatasaray?
Evet.
Primero.
Görüyoruz.
Bueno, lo primero de todo, muchísimas gracias por, por venir, muchísimas gracias por, por venir aquí. Primero tengo que agradecer a, al presidente, vicepresidente Abdullah, eh, Josh Gardi y mi agente también, que han trabajado duro para traerme aquí.
Buraya geldiğim için çok mutluyum, çok büyük teveccüh gördüm. Gardi'ye de teşekkür ediyorum.
Y al final, eh, el único equipo por el que hubiera venido a Turquía es por el Galatasaray y estoy muy contento.
Okay. Burada kalıcı olmak için çok çalışacağım. Bueno, eh, ¿qué, qué, ¿cómo te parece jugar con Victor Osimhen en el eh, eh, at, eh, atacante como dúo?
Bueno, eh, yo estoy aquí, eh, yo, eh, yo estoy aquí para ayudar a Víctor a, a marcar todos los goles posibles.
Sí.
También cuando Mauro esté recuperado, puedo trabajar para jugar con ellos, para que ellos metan muchos goles y yo puedo, puedo prometer mucho trabajo también.
Osimhen'le beraber bir işbirliği yapıp burada çok gol atmak için e, elimden geleceğim. La última, última, son soru. E, el símbolo de, el símbolo de eh, rival de Galatasaray es Toro. Tú vas a continuar eh, la celebración de Matador, Matador después de tus goles.
Bueno, es una buena, una buena idea y podemos, podemos intentar lo que la afición quiera.
Bueno.
Daha önce böyle bir ilgiyle karşılaştım kendisi.
Tú tuviste como eso afición antes.
La verdad que no veo la hora de... Quiero hacerlo otra vez ya, eh, chim bom bom, así que en cuanto termine de hablar lo voy a hacer otra vez.
Buena suerte, buena suerte.
Muchas gracias.
Sevgili seyirciler, Alvaro Morata kısa da olsa basın mensuplarına konuştu. Şimdi bir üçlü daha.
Bir üçlü daha.
Evet, taraftarla buluştu ve artık yola çıkacağız sevgili seyirciler. Tabii sağlık kontrolleri gerçekleştirilecek. Morata'nın müthiş bir coşku var.
İlk defa bu kadar iyi bir karşılama görüyorum.
Gerçekten teşekkür ediyoruz.
Alvaro Morata.
Bak Gardi'yi gördüm.
Şimdi
Sesten benim sesimi duyuyor olabilirsiniz.
sağlık kontrolü için yola çıkacak Alvaro Morata sevgili seyirciler.
Morata.
Evet, taraftarın yanına
Oo, taraftar yanına gidiyor.
kendi isteğiyle Alvaro Morata sevgili seyirciler.
Birazcık
Evet, taraftarın yanına
Oo, taraftarın yanına gidiyor.
kendi isteğiyle
Lan keşke havalimanına gitseydim ya. Allah kahretsin.
biz de takip edelim.
Adam taraftarın yanına gitti lan. Vay anasını ya.
Bir üçlü daha gelecek Morata'dan.
Ne yapıyorsun orada sen? Lan şansa bak ya. Ya bu herif fena ya. Bu herif fena. Bak şimdiden kaynaştı. Manyak herif ya. Ne yapıyorsun orada?
Ve geldi orada hemen bir bariyerin üstüne çıktı ve orada üçlüyü de çektirdi Alvaro Morata bir kez daha. Şimdi onu bekleyen araca binecek ve tabii diğer rutin işlemler gerçekleştirilecek sevgili seyirciler.
Şimdi araca binip gidiyor sağlık kontrolüne.
Biz de canlı yayında paylaştık bu anları sizlerle.
Alvaro Morata.
Evet, e, Morata uçağa bindi ve gidiyor arkadaşlar şimdi. Sanki kırk yıllık Galatasaraylı gibi. Vallahi bir şey değil mi? Adam Icardi'den daha şey geldi yani.
Vallahi.
Şu an ben size söyleyeyim. Icardi'den daha coşkulu geldi yani. Dün Icardi böyle... Dur bakayım. Icardi'nin gelişi de iyiydi de. Bu adam taraftarın şeyi falan çıkıyor ya. Manyak ya adam. Dur, Galatasaraylar ne paylaşmış? Galatasaray'a bakalım hemen. Ee, tamam.
Evet arkadaşlar, bu kadardı.
Bir sağlık kontrolü. Bu adam...
Kendinize iyi bakın.
Aha! Beşiktaş Mario Lemina için
Görüşürüz.